Evet arkadaşlar, bahçeden bu sefer de bahçeden çekiyoruz. Bahçemize hoş geldiniz arkadaşlar. Domates fidesi. Ha. Ha. Televizyon kadar. Latin çiçeği. Kasım patı var. Soğanlarımız var. Hmm, bu neydi ismi? Bir de şeker çiçeği. Telgraflarımız var. Diyabet çiçeği diyorlar. Begonya. Çili begonya var. Verigata kaktüsümüz var. Telgraflar var. Kalanşu var. Testere aloe vera. Burada şabuy fideleri var. Afra var. Sardunya dalı var. Burada sarı sarı açan sedum. Burada mum çiçeği. Burada da aloe vera. Aloe vera var. Baldi var. Domates fidesi var. Kalanşular var. Kalanşu mangini açmış. Orada da kalanşu. Kalanşular var. Kaktüs var. Beyaz kalanşu açmadı daha. Yıldız kalanşu var. Kaktüs açmış beyaz beyaz.
Palmiye var. Raptolar var. Yıldız kalanşo. Telgraf. Springtime var. Başı kırıldı, bırakıyordum. Oradan köklendi. Yavru verdi. Kalanşolarımız var. Kalanşo mangini. Yo turuncu herhalde bu da yıldız kalanşo pembe. Aloe vera. Yıldız. Mangini, kalanşo mangini var. Mine çalısı var. Springtime var. Marum. Krasula. Bu tırnaklı. Ama burada yem, yemyeşil oldu. Güneş kaktüsleri var. Rozet gibi açan. Bu da mor mor açan güneş kaktüsü. Bu da verigata buz çiçeği. Bu da puştola. Mor mor açan bu da melek kanadı. Burada kılıç var. Yeşil ahtapot telgrafı var. Sardunya var. Domates fidesi. Burada da pezikler var. Burada gül var. Begonvil, turuncu begonvil daldan yetiştirdim. Burada aloe vera ve kara sevda. La testere aloe vera. Bu da sibri yok. Ee, neydi ismi? Bu da mustera. Burada fulgens var. Bu da fulgens. Bu da latin çiçeği. Burada da kasım patalar var. Bu da domates fidesi. Bu da diyabet çiçeği.
Pembe telgraf. Kılıç var. Verigata. Kaktüs var. Gene telgraf var. Buz çiçeği var. Kalanşularımız var gene. Afra var. Sardunya dalı var. Şebbuy fidesi var. Ayonium var. Pembe telgraf var. Çingene şalvarı var.
Sorgunun başkan yardımcısıydı da. Bizim burada çalışıyordu da.
Yine sardunya var. Pembe açan. Parlak Mustafa var. Yeşil telgraflar var. Küçük. Yapraklı biraz. Testere aloe vera var. Palmiye var. Bu sarmaşık. Parlak Mustafa bu da. Mum çiçeği var. Gene mine, mine çalısı var. İncir, dikenli incirimiz var. Kaktüs. Burada da sedum var. Sarı sarı açan. Burada da üzüm ağacımız var. Gözyaşı. Bu da Atatürk çiçeğin yabancı değil, Türk malı. Ya da aloe veralar var. Burada da sardunya var. Yoka var. Begonvil var. Yok, begonya var. Çili begonya. Pembe açan sardunya. Yıldız. Kalanşu var. Burada da kalanşu var. Nar çiçeği kalanşumuz var. Burada da kırmızı yıldız çiçeği var. Gene mine ağacı var. Ne çalısı.
Bunlar da soğan. Ve kaktüsler, küçük küçük kaktüsler var. Burada da kasım patlılar var. Burada telgraflar var gene. Süs yoncası var. Mor. Bu da avokado fidesi. Bu da sardunya. Bu da meşe ağacı. Palamutunu ektim. Bu da avokado fidesi. Bunlar da sevda ağacı, sevda çiçeği. Of. Kara sevda telgrafları var. Bu da yaprak güzeli. Burada da şey, neyse. Sukulent vardı ismini. Bu da yıldız. Mor yıldız. Bu da begonvil var. Burada şeflera var. Burada da Atatürk çiçeği var. Burada da sukulentlerimiz var. Graptu, bronze, Fransız çamı. Ha, bunun ismini bilmiyorum. Hovartia, Baldi, Ayonio, Verigata boz çiçeği. Burada da yıldız çiçeği var. Telgraf var gene. Telgraflar her tarafı. Afra var. Bu da kara lahana fidesi var. Burada da gene verigata kaktüsümüz var. Burada papatyamız var. Da daha açmadı. Burada da neydi ismi? Gazanyamız var. Bir sarı ile kırmızı. İki çeşit var.
Yeşil kaktüs var. <clears throat> Yine kalan şu. Gözyaşları. Bu da begonvil daldan yetiştirdiğim. Bu da benim begonvilim mor yıldız. Güllerimiz var. Sarmaşık güller. Ha, begonvilimiz var. Balkona bağladım. İşte. Turuncu daldan yetiştirdiğim begonvil. Açtı çiçekler. Burada da sardunya var pembe. Bahçe sardunyası. Ahtapot telgraf var. Gene verigata kaktüsümüz var. Bu da zakkum. Tomurcukta pembe açıyor. Burada reyhanımız var. Sarı, turuncu, pembiş açan yoncalarımız var. Siyah yonca var, mor yonca var. Şebuy fideleri var, domates fideleri var, buz çiçeği var, gülümüz var, biberimiz var. Çiçek açmış. Geçen seneden kaldı fidesi. Bu da ne yağacıydı? Bu da fide şeydi. İsmini unuttum. Çok güzel açan pembe pembe çiçekleri var. Bunu da daldan tutturdum.
Bu da tilki kuyruğu. Bu da buz çiçeği. Bu da buz çiçeği. Bu da sardunya. Bu da mustera. Bu da sardunya. Bu da başka bir sardunya. Bu da kurdele çiçeği. Bu da buz çiçeği. Ve kalanşular var. Yıldız hem mangini hem çeşit çeşit dallarını ektim oraya. Burada da böyle sukulentlerimiz var. Sarı aça, buz çiçeği. Burada da yaprak ektim. Burada da yılbaşı fideleri koydum, dallarını koydum. Burada da kaktüslerimiz var. Kaynana topuzu. Burada gene fulgens var. Biberiye var. Soğanlar var. Yaprak kaktüslerden var. Dede var. Diğeri uzun spun olan. Gene tilki kuyruğu var. Şemsiye çiçeğimiz var. Afra var. Kalanşu var gene. Yıldız kalanşu. Mor yonca var. Bu da menekşe ne ne menekşesiydi. Burada da aloe veralar var. Testere aloe vera, normal aloe vera. Ee, atlas var. Sevda ağacı var. Sevda çiçeği var. Kılıç var. Gala var. Güller var. Latin çiçeği. Kayısı ağacının üstüne dolanıyor. Da kayısımız var. Şey, şekerpare. Burada da hatmi çiçeği var. Yapraklarını kestim. Yapraktan sarma yaptım. Aloe vera. Testere aloe veramız var. Burada da telgraf var. Normal aloe veralar var. Kılıç var gene.
Burada da gala var. İncirimiz var. Oyan güzel var. Mina çalısı var. Petunia. Neydi ismi? Meks Meksika petunyası var. Murmur açıyor. Bunlar da yeni dünya. Yoş. İsmi neydi? Unuttum gene. Şeflere var. Daldan yetiştirdim onu da. Lavanta var. Tomurcukta çiçek açacak. Gene güllerimiz var. Sarı. Neydi? Yasemin var. Burada da tavşan kulağı var. Yaprak kaktüs var. Güller var. Burada sumak ağacı. Gene yaprak kaktüs var. Petunia. Burada ahtapot telgrafımız var. Bu da balık ağzı fideleri. Tohumdan ekmiştim, şimdi de buralara ektim. Aloe vera kaktüsler, katır tırnağı, papatya, bazı kalı, balık ağzı var. Bir de sedum var. Burada da yapraktan bir de musa beşi var. Bu da büyük kırmızı açan gala, gala mıydı neydi? Bunda tavşan kulakları var. Kırmızısı da beyazı da. Burada mangina var. Kalanşular var. Yer örtücüler var. Leş kaktüsü. Orada da fideden yetiştirdiğim turuncu begonvil var. Arkasında da dev, dev gibi aloe vera var. Dev aloe vera var. Mine ağacı var gene. Limonumuz var.
Burada da sardunya var, gene gala var. Gala değil de büyük açan, kırmızı açan ismini unuttum gene. Sardunya fideleri var. Bu da tomurcukta. Onu da yapraklarını topladım, sarma yaptım. Bu da fıs Antep fıstığı ektim. Bu çıktı böyle fıstık fidesi. Burada da kaktüsler var. Gene aloe vera var. Bunlar da dev aloe vera herhalde. Ahtapot aloe vera mı, dev aloe vera mı ne? Gene burada atlas var. Dal vermiş. Burada da dut var. Dut, dut çelikleri. Bak tuttu. Üstünde dut bile var. Arkadaşlar. Bu da balık ağzı fidesi. Gül tohumlarını ektim. Bak bunların tohumdan çıkan güller. Bak arada bayağı var. Gene tilki kuyruğu var. Güller var. Kalançolar var. Gözyaşı var. Yaprak kaktüsden var. Her şey. Hadi arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Abone yapan elleriniz dert görmesin. Allah'a emanet olun.